Anne, ne oldu sana ya?
Bir şey yok oğlum, bir şey yok. Sen Sinan'ı niye getirdin buraya?
E, siz istediniz.
Bak, Sinan, Sinan bunu Poyraz'ın yaptığını asla öğrenmemeli, tamam mı? Yoksa mahvolur çocuk.
Tamam, tamam Begüm Hanım.
Ayşegül abla, anneme ne olmuş biliyor musun?
Canım. Bir kaza geçirmiş, bir şey yok.
Babam yapmadı değil mi?
Yok ya Sinan, baban yapar mı öyle bir şey? Baban geldi.
Baba, ne oluyor burada?
Yok bir şey oğlum, yok bir şey. Bari çocuğu getirmeseydin şuraya.
Sinancığım gel buraya canım.
Ne oldu?
Yok bir şey, savcıya ifade verdik. Tutuklama talebiyle gönderdi sağ olsun.
Ne diyorsun ya?
Alıştık artık be Ayşegül ya. En kötü gireriz bir iki sene yatarız, ne yapalım. Hem bak ben sana bir söyleyeyim, içeride karışa neden de olmaz. Biraz kafa da dinlerim. Biliyor musun? İçerisi dışarıdan daha güzel diyorlar.
Saçmalama be. Mete?
Senin ne işin var burada?
Merhaba. Sema yardıma ihtiyacın olduğunu söyledi.
Yok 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 istemez ben. Kendi savunmamı kendim yaparım sağ ol.
Nasıl yapacaksın onu?
Çift ön liberoyla alan daraltacağız. Ataklara göğüs gereceğiz. Baktık olmuyor artık tekmeye kafa atacağız. Ne yapalım?
E tamam, ben de sana hapishanede iç çamaşırı falan getiririm, olur mu?
Sağ ol be. Vallahi sağ ol. Var ol ya.
İsterseniz bir de tekme tokat kavga edin ha. Ha?
İkinizin de içi rahat olsun. Ben iyi niyetimle geldim. Tanığın falan var mı?
Var ama çağıramam buraya.
Babam yapmadı değil mi? Doğruyu söyle.
Efendim, müvekkilimin dün gece Begüm Özbakan'la asla bir konuşması ya da görüşmesi olmamıştır. Bütün iddialar tamamen asılsız ve iftiradır.
Dün akşam neredeydiniz?
Dışarıdaydım.
Dışarıda neredeydin?
Görevdeydim.
Yalnız mıydın? Yanında kim vardı?
Kimse yoktu.
Karını darp etmek için vaktin vardı yani.
Eski karım hakim bey.
Sayın Hakim, Poyraz Karayel'in daha önce de bir suçluyu işkence yaparak konuşturmak suçundan soruşturma altında olduğunu hatırlatmak isterim.
Öyle mi?
Hakim Bey, ben de şikayetçi Begüm Özbakan'ın akıl sağlığının yerinde olmadığını hatırlatırım. Kendisi yattığı özel klinikten kaçarak oğlunu kaçırmış ve hayatını tehlikeye atmıştır. Ayrıca uzunca bir süre yurt dışında alkol tedavisi görmüştür. Kaldı ki daha önce aralarında hiçbir şekilde bir darp olayı yaşanmamıştır.
Sayın Hakim, evin hizmetlisi Özlem Bayrak, Poyraz Karayel'in eve zorla girerek müvekkilimi darp ve tehdit ettiği konusunda ifade vermeye hazırdır efendim.
Begüm Özbakan'ın hala intihara meyilli olduğunu, tedavisinin hala devam ettiğini dikkate almanızı öneririm. Çünkü oğlu için hala bir tehdit.
Beş dakika ara.
Ne oldu şimdi?
Karar için bir ara verdi. Ha iyi, o zaman bir patlamış mısır kola falan alalım işte.
Patlatacağım ben şimdi seni.
Sanık Poyraz Karayel'in darp suçundan tutuksuz olarak yargılanmasına, ayrıca dava süresince Begüm Özbakan ve Sinan Karayel'e iki yüz metreden fazla yaklaşmamasına karar verilmiştir.
Ah. iki yüz metre mi?
Poyraz, Poyraz gel buraya.
Nasıl ya?
Poyraz gel buraya, ne yapıyorsun?
Hakim Bey öyle ceza mı olur ya? iki yüz metre. Böyle şey olmaz. Sizin diliniz sürçtü herhalde. Santim diyecektiniz değil mi? Yanlışlıkla metre diye.
Tutuksuz yargılandığına dua et.
Ya böyle ceza olur. İdam etseniz daha iyi ya. Böyle ceza mı olur ya?
Bana bak, uzatma, atarım içeri.
Poyraz, bu da iyi.
iki yüz metre dedi. Sinan dedi. Yaklaşmayacağım dedi. Öldüm ben Ayşegül.
Bunun dava süresince sadece yerine geçecek.
Poyraz, sık biraz dişini. Poyraz, sakın yanlış bir şey yapma.
Oğlum babana artık yaklaşman yasak. Daha doğrusu babanın sana yaklaşması yasak.
Neden?
Biz de sana acıdık. Acıdık, sana destek olalım dedik.
Hmm. Hakimi duydun değil mi? Uzak dur, iki yüz metre.
Anne. Babam ne oluyor burada?
Baban kadınlara nasıl davranması gerektiği konusunda bir ders alıyor oğlum.
Sinancığım, babana iftira atıyorlar. Sen sakın üzülme, olur mu?
Aa, babanın ne kadar da çok avukatı varmış.
Şu çocuğu alet etme bari ya.
Baba, bir şey yapmadın değil mi?
Hayır oğlum, tabii ki yapmadım, tabii ki yapmadım.
Ama sen yapmışsın. Konuşurlarken duydum.
Hepsi yalan oğlum, yalan. Yalan hepsi, uydurma, uydurma. Bana bak. Sakın aklına kötü bir şey getirme, tamam mı? Sakın.
Emin misin?
Evet, tabii ki eminim oğlum.
Gel canım. Bu iki yüz metreye her yer dahil biliyorsun değil mi? Okul, ev falan.
Sana bunun hesabını soracağım.
Hala mı tehdit ediyorsun?
Yo. Söz veriyorum.
Poyraz uzatma ne olur hadi.
Bak Poyraz, ne yapıp et yapmadığını ispatla. Çünkü hakimler kadına şiddet konusunda çok hassaslar. Bunun şakası yok. Hapsi boylarsın.
Tamam, araştıracağım, merak etme.
Tamam.
Teşekkürler Metin.
Sağ ol. Bir şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.